Dünyayı tuz kadar sevmeli. Bak, bak, bak mümin kardeşim. Dünyayı tuz kadar sevmeli. Bir taamın içerisinde tuzun kıymeti çok büyük. Ama Konya'mızın tabiriyle bir cimbit atacaksınız tadını getirecek kadar. Bir avuç atarsanız zehirdir, adamı öldürür. Ve o taam yenmez. Milyarder de olsan, milyoner de olsan, daha fazlası da olsa, azı da olsa dünyayı taama koyduğunuz tuz kadar seveceksiniz. Sadece elinizde ve kasanızda olacak ve onu Allah yolunda harcayacaksınız. Böyle olursa dünya ağız tadıdır muhterem Müslümanlar. Dünya ağız tadıdır ve koca Akif, koca şair, dev şair öyle diyor, ölürken dünyanın ne büyük hakikat olduğunu anlayacaksın diyor bu manaya. Çünkü kazananlar hep dünyada kazandılar. Ahiretten kazanarak gelmediler muhterem müminler.